Neredesin Pango? Kurtuldum o sıkıntılı caddelerden ee, Birçok dostum gayrimeşru ticarette Haftada bir karakollarda ifade ee, O zamanlar halliceydim felaketten Birçok abi kardeş belde emanetle Sadakatten. Değil sanat yazdıkların yasa dışı eh, Mahallende yoktu hayat parıltısı Nasıl aldım be rahat diye soranlar eh, Mahkemede ifademin meraklısı Büyüdüm o mahallede tertemiz aynen Kötüleyin varoşları siz takılın aynen Gördüm birçok beyefendi mahallemde neyler Öldürttüler bir ton adam parasıyla aynen Krala silahtan tehlikeli bugün aynen Tuttukları kalem kurşun meziyeti aynen Hepsi barış asımları mahalleme vay be Çıtır çıtır yediler o insanları aynen Aynen, aynen. E, biz kötüyüz aynen Biz kötüyüz aynen e, Biz kötüyüz aynen e, Biz kötüyüz aynen, Biz kötüyüz, aynen. Ben kırık kafak gece kondum eh, Kirli kontak kanlı Rolex sahip oldum Düşer tetik bir gün sanat tarih olur Para değil parasızlık bozar oğlum Bahsi geçer haberlerde fail meçhul eh, Yerler seni bir sokakta sanki kaju Dilim döner kalem yazar aynen acım Abi dediklerini hep oldu kuzu Değil sanat yaşantımda yasa dışı Gözleri Bir gün biter adaletin kış uykusu <laughs> Hayat sizin, şehir sizin, para sizin Aynen görülmemiş memlekette sizin gibi Aynen abidesiz, kralda siz, paşa da siz Aynen bir gün döner devran sizi görürüm ben Aynen aynen Biz yüz aynen Biz yüz aynen Biz kötüyüz aynen Biz kötüyüz, aynen. Biz kötüyüz, aynen. Biz kötüyüz, aynen.